Çok güzel oldu arkadaşlar. Selamun aleyküm arkadaşlar. Gülün Ev Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız canlarım? İnşallah iyisinizdir. Vallahi bizleri soracak olursanız bugün ev tadilat. Ee, çekimimiz fazla müsait değil. Sadece şu ocak alanını alıp sizlere güzel bir tarif yapacağım. İş.
Evet, boya yapılıyor şu an evde. Babamla Apo.
Aynen koridor, mutfak, bir de yatak odasını boyuyorlar. Üç yeri. Şimdi ortalığı serptikten sonra oranın çekimini de yapacağım. Az göstereceğim arkadaşlar.
Tarifimize geçelim. Malzemelerimizi sayalım. Şöyle bir kase cevizimiz var.
Bunları bir ka kase de şey olarak göstereyim. Bu yarım çay bardağı şey çay bardağı.
Evet, bu da yarım çay bardağı.
Hepsi yarım çay bardağı arkadaşlar.
Nişasta, mısır nişastası kullanıyoruz.
Un
Un, bunlar hep yarım çay bardağı. Yarım çay bardağı toz şekerimiz var. Bir su bardağı üzüm pekmezimiz, iki su bardağı da normal suyumuz var. Ilık ya da sıcak değil, değil mi?
ılık.
Ilık suyumuz var.
Çünkü şimdi kaynatacağımız için hemen şöyle
Evet, bugünkü tarifimizin adı neydi? Pekmez.
pekmezli lokum. Hı hı, pekmezli lokum yapacağım.
Evet. Biz cevizli yapacağız. İsteğe göre sade de yapılabilir. O zaman yapılış aşamasına geçelim.
Hemen şöyle nişastamı döktüm.
Unumuzu döktük.
Pekmez de alayım o yandan.
Evet, yarım çay bardağı nişasta, yarım çay bardağı unumuzu döküyoruz.
Hemen şöyle pekmezimizi de şey ver Nazik, şu suyu ver, şunun içindeki pekmez de gitsin içine, israf etmeyelim.
Evet, iki su bardağı unumuzu dökeceğiz.
Hemen şöyle az daha su ver. Şöyle güzelce karıştıralım arkadaşlar. Dök üzerine. Tamam. iki su bardağı suyumuz var.
Ocağımızın altını açmadık top top olmasın diye. İlk önce böyle çırpıcıyla çırpıyoruz.
İçindeki unlarımız.
Tortu oluşmasın diyerekten.
Annem bunu çok yapardı bize. Hatta eskiden bizim zamanımız arkadaşlar bu bizim düğün yemeklerinin tatlısıydı. Büyük büyük tabaklara dökerlerdi.
O pel pelte.
Ama şey sadece ceviz olmasan aynı malzeme.
Hmm.
Onu da sadece içine nişasta koymuyorduk. Unla yapıyorlardı.
Şimdi bunu sadece üzüm pekmeziyle yapmasalar da olur. Yani evlerinde.
Yok, üzüm pekmezsiz olmaz bu. Pekmez verir.
Hayır, pekmez olsun da mesela kocabaş pekmezi, ne bileyim başka pekmezler de var ya, olmaz mı?
He, olur canım. Tadı aynı, rengini verecek, tadını verecek. Hemen şöyle altını açıyorum arkadaşlar. Gayet güzel karıştırdım.
Şöyle şekerini de ilave edelim.
İçindeki
Bu arada çok tatlı sevmeyenler şeker atmayabilir. Şeker hem rengini açıyor hem de daha tatlı olmasını sağlıyor.
Parlak gösteriyor.
Kıvamı da daha güzel oluyor.
Hocam, ocağın altını açtım. Cevizimi de alayım.
Bunu biraz kırarak dökelim bence. Biraz iri duruyor çünkü.
Normalde iri olması lazım bunun. Şöyle çok irileri küçülteyim. Ağzınıza gelecek şekilde.
Bugün kendini gösteremedi. Çünkü üstü başı annemin de yardım ediyor.
Evet.
Pek müsait değil.
Onlar
Yine de sizi tarifsiz bırakmak istemedi.
eşimle oğlum boyuyor. Ben de arkalarından hemen viladayla siliyorum arkadaşlar.
Bir gün video atmamıştık, hemen yazmışlar ya sana. Abla bir şey mi oldu?
He.
İyi misin diye.
Az da olsa, dakikamız az da olsa her gün yepyeni tariflerle sizlerle inşallah.
Anneciğim ceviz başka var mı?
Var var.
Biraz daha koysak daha iyi olur bence. Biraz az gibi. Karıştırayım ben sana biraz daha ceviz getir. Şöyle hızlı hızlı çevirirseniz içine soğuk kalmaz. Biz cevizleri büyük attık ama isteyen robottan da geçirebilir.
Yerken ağzımıza gelsin derseniz arkadaşlar, ceviz tadını almak için bence çok ufaltmaya gerek yok.
Ha, ben bunu şöyle böyle cevizli sucuk var ya anne.
Yani ona benziyor zaten tadı.
Aynen. O yüzden ceviz bence bunun püf noktası.
Nazik bol cevizini sevdiği için ben bir kase daha attım içine.
Yani bir su bardağı, çay bardağı ceviz. Değil mi?
Bir çay bardağından fazla, iki çay, e, bir su bardağı oldu.
Bir su bardağı.
Hı hı. İlk ölçümüz zaten bir çay bardağıydı. Hemen şöyle. Yeterli. Ben karıştırayım. Kaynaya kadar hiç durmadan kaynayana kadar karıştıracağım. Eskiden düğün yemeklerinin tatlısı bununla sütlaçtı arkadaşlar. Bazı düğünlerde bunlardan bulurduk. Bazı düğünlerde sütlaç yaparlardı. Şimdi genelde lokma tatlısı, tulumba, hazır baklava onları koyuyorlar.
Lokma, tulumba, baklava.
Artık bu eski şeylerimiz kalmadı.
Bir de şey yapalım bir gün. Yapmıştın ya hamsinin yanında.
Hangisi?
Tahinli helva.
He.
O çok güzel oluyor hamsinin yanında.
Tamam. Yaparız.
Ee, bir sonrakinde mezelere gireceğiz artık. Çünkü çok da yemek isteniyor. Yemek, meze, salata çeşitleri.
Evet arkadaşlar.
Yani annem bildiği kadarıyla sizlere gösterecek.
Bir tane e, damadın şeyinde lokantasına meze var. O şeyin yanına gidiyor değil mi o? Lahmacunun.
Yani her şeyin yanına ızgara çeşitlerini, lahmacunu.
Izgara ama genelde lahmacunun yanında yeniyor. Çok hoşuma gidiyor benim. İnşallah bir gün de onun tarifini çekeceğim sizlere. Böyle bir misafiriniz geldiğinde gerçekten hem e, soframızı renklendiriyor renk açısından.
Hiç duymamışsındır ama yani vişne suyu giriyor içine ve nar ekşisi ve sebzelerimiz var içine doğrayacağımız.
Evet.
Güzel bir tarif o da. Hem tok tutuyor bence, diyet için de birebir.
Çok güzel. <laughs> Aynen.
Çorba gibi sulu.
İnşallah bir gün de onu yaparım.
Birkaç gün sonra yapalım onu.
Tamam.
Yine istediğiniz tarifler olursa yorumlarda belirtebilirsiniz.
Koyulaşmaya başladı arkadaşlar.
Bir de anlık abla yaptığın tarifler bana gelmiyor diyenler var. Abone ol tuşunun yanında zil butonu var. Oraya basarsanız video atar atmaz size bildirim gelecektir. Abone olmayanlar varsa buradan abone olabilirler. Abone olmak ücretsizdir. Buradan hatırlatalım. Pekmezimiz biraz...
Koyulaştı. Bol cevizli oldu arkadaşlar. Tam <laughs> Nazik'in istediği gibi oldu.
Evet. Bunu sucuk şeklinde yapamayız değil mi?
Hani yaparsın. Yok bu olma, olmaz. Sucuğunki farklı. Bir gün de sucuk çekelim.
Uğur'un şeyi, yengesi göndermişti bana Diyarbakır'ın aynı rengi bu renkti.
Hı hı.
O da çok güzel olmuş.
Bunu şey gibi de seriyor ya nazik şeye. Güneşte kurutuyor ya tepsinin içine. Bu ondan da olur.
Evet. Rengi de koyulaştı. Kıvamı da yavaş yavaş kendine geliyor.
Hı hı.
Hem kolay hem de çayın yanında ikramlık. Bayramlarda bile kendi pek şeye, lokumunuzu kendiniz yapabilirsiniz. Bir de bizim pekmezimiz hazır pekmez değil. Dayım getirdi Aksaray'dan. Tamamen doğal Erdoğan dayım. Buradan da çok teşekkür ederiz ona. Kendi elleriyle yapmışlar.
Evet.
Tamamen organik.
Evet. Allah razı olsun. Bu yeterli arkadaşlar. Gayet güzel kaynadı. Ben bunu biraz altını kapatıp tepsimi hazırlayacağım.
Evet.
Kare şeklindeki borcamımızı hazırladık. Şöyle altına gelecek şekilde su ile ıslatalım.
Elinizle de sürebilirsiniz.
Yapışmaması için.
Biraz yağlık gibi ama.
Hı? Yok yok bir şey olmaz. Tamamdır.
Borcamı uzun olanlar ince olur. Yani öyle de olur. Kareyle de kullanabilirsiniz.
Aynen.
Bizimki biraz tombik olur.
Nazik kare olsun diye biz küçüğe döktürdük. Küçük borcamı kullandık.
Bunu hiç böyle döküp kuruduktan sonra yiyebiliriz de.
Hı hı. Ne kadar güzel koktu, mis gibi. Şey.
Babam bunu bize bırakmadan bitireceğini düşünüyorum. <laughs> Babamdan önce yemem lazım.
Hemen şöyle arkadaşlar. Bu soğuttan sonra
Şöyle kalınlığını da şu şekilde göstereyim. Çok da kalın değil. Çok da ince değil. Orta. Bu çiçeği de çok soranlar olmuş. Burada ucuzluk pazarından almıştı anne.
evet. Ben bunu şimdi soğumaya bıraktım. Ondan sonra e, neydi öbürünün? Hindistan cevizine bulayacak.
Hindistan cevizi.
Kestikten sonra arkadaşlar. Görüşürük inşallah. Canlarım şöyle soğuttuk. Şurada da Hindistan cevizimiz var.
Bir paket.
Üzerine şöyle serpiştire serpiştire dökelim.
Çok dökmeyelim yani, ben pek sevmiyorum bunu.
Sevmiyor mu?
Yok. Yani isteğe göre hiç dökmeyebilirsiniz de. Ama böyle daha lokum görünümü oluyor.
Hemen şöyle arkadaşlar.
Biraz üstüne bir şey yapsaydık dökülmesin.
Bir şey olmaz, o kalır.
Kolay bir şekilde çıkıyor.
Altını ıslattığımız için çok kolay bir şekilde çıktı. Yine şöyle.
Hem kolay hem pratik.
Ben de bu şeyi çok seviyorum biliyor musun?
Pekmezli olan her şey güzel oluyor.
Cevizli mi anne?
Yok yok, şu üzerine döktüğüm.
Hindistan cevizi mi?
Ha, Hindistan cevizini.
O zaman bol at anneciğim.
Anne cevizli mi?
Yok sen seviyorsun diye. Ha, cevizli. Bol cevizli yaptık. Hemen şöyle kestim. Kesiyorum, pardon kestim demişim. Döktüm.
Minik minik mi keseceksin?
Evet.
Hmm.
Ya cevizi sucuk gibi düşün ya. Mükemmel.
Hani bunu uzun uzun yaparsan da cevizli sucuk olur zaten.
Hı hı.
Biraz dar kesiyorsun ama.
Mahsus küçük olsun diye.
Evet.
He.
Cevizlerimiz biraz iri ya.
Anladım.
İçine çok ufaltmadım cevizlerini.
Şöyle gösterelim.
Şöyle şeyden nazik. Öyle.
Kokusu hala çok güzel kokuyor.
Pekmez koyuyor değil mi?
Aynen. Ya bunu bıçak yardımıyla da kesebilirsiniz. Annem şöyle hamur aparatıyla kesti. Şunu çok sormuşlar. Bu internette de var arkadaşlar. Ucuzluk pazarında da var. Biz Merzifon'da ucuzluk pazarından almıştık.
Burada Şahane Pazar diye bir yer var. Hatta ben orada video çektim arkadaşlar. Yalnız müzikli olduğu için atamadım. Ee, çok güzel şeyler var.
Orada. Bence her yerde bulabilirsiniz. Çünkü bir yere gelince
Bunu internette de bulunabilir ya. Perotti marka her yerde var.
hı hı.
Şimdi herkes internet alışverişi yapmıyor ya.
Hmm.
Yine de böyle kap kaçak satan yerlerde var.
Annem gelsene. Yukarı. Yemeyeceğim daha.
Ne yemedin?
Ceviz iri ya nazik. Zor şey yapıyor. Bazen cevizle değdiği zaman.
Ben şöyle hemen bir tanesinin tadına bakayım.
Bunu arkadaşlar bir gün güneşte bekletebilirsiniz.
Aa, mükemmel.
Kuru yemek isterseniz. Hemen şöyle üzerine biraz daha atıp şu şekil. Şöyle görüyorsunuz, çok güzel oldu.
Küp küp.
Ben şimdi bunu tepsime alacağım. Biraz daha kendini çekmesi için bekleteceğim.
Biraz soğuk, biz çabuk soğusun diye balkona koyduk. Şöyle göstereyim içinde.
Yine şöyle hafiften üzerine attım. Birbirine yapışmasın. Denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Gerçekten lezzet açısından bomba gibi. Çok seviyor bizimkiler bunu. Cevizli yapmasa da tabakta yapıp yiyor. Yiyorlar tabakta yaptım mı. Bunu sadece keserek yaptık. Değişik bir şekil oldu. İnşallah beğenerek yaparsınız. Yorumlarınızı bol bol bekliyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz kızlar atıştırmaya başladı daha servise başlamadan.
Aynen, bitti bile.
<laughs> Beğendiyseniz kanalıma kalırsanız çok sevinirim değerli dostlarım. Allah hepinizden razı olsun. Yeni gelen arkadaşlarıma da buradan tekrardan hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.